Evet, hazır mıyız? Eksi 196 derecedeki sıvı azotumuz kaynar suyla birleşince arkadaşlar bütün suyu ve kendisi buharlaşıyorlar hep beraber. Sadece masum bir jelibonda ne kadar enerji var görelim isterseniz. 1, 2, 3. Seninki çok güzel oldu. <laughs> Evet, seninki çok güzel oldu. Korkacak bir şey var mıymış? Tamam. Denemekten korkmuyoruz zaten. Süper. Hadi bakalım içine kuru buzlarımızı atalım. Asit oranları nasıl oluyor bakalım. Atalım. Normal mevsim geçişleri gibi karbondioksit eksi 78 derece olduğu için yaklaşık 20 derecedeki suyla karşılaşınca gaz haline dönüşmeye başlıyor. Renklerin yavaş yavaş solduğunu görebiliyor musunuz? Şuna dikkat ediyor musunuz? Mordan maviye döndü. Evet. Yeşile geldi. Ancak nötrleşti ve sonbahar oldu. Şöyle biraz daha yukarı. Arkalara vur bakalım. Gördüğünüz gibi sis oluşabiliyor arkadaşlar. Yüksek basınçtan alçak basınca bir anda geçince sis oluşuyor. Seni de alalım. Sen en arkadaki arkadaş. Şimdi arkadaşlar bakalım aseton ne kadar güçlü. Bu bütün köpüğü şunun içerisine sığdırmamıza yarayabilecek mi? Şimdi arkadaşlar sıvı azotla başlamıştık. Biraz daha sıvı azotla devam edelim isterseniz. Gel seni alayım. Seni alayım.
Şöyle sıvı azotun içerisinde bir daldır bakalım ne oluyor? Tepesinden bastır. Ne oluyor? Genleşmenin tersi ne? Büzüşme. Çok güzel. Büzüştüler. Eksi 196 dereceyi görünce. Çıkartalım şimdi Kubilay'cığım. Ne yapıyor? Isınıyor şu anda Kubilay'ın balonu. Sıcaklığı arttıkça genleşiyor. Oda sıcaklığına gelince ilk baştaki sıcaklığı neyse, ilk baştaki hacmi neyse o hacme tekrar ulaşacak. Şimdi naylon bir düzeneğimiz var burada. Bunun en altında teflon dediğimiz bir madde var. Naylona sürtündükçe statik elektrik üretiyor. Biz de orada oluşan statik elektriği bu kürenin etrafında toparlıyoruz.
Bu devreyi icat edenler aslında şöyle diyorlar. Herkes mucit olabilir. Biz de şöyle bir şey deneyelim dedik. Acaba sahnede patlıcan var, muz var. Bunlarla piyano çalabilir miyiz?
Evet, gördüğünüz gibi burada bir korona diyebileceğimiz bir ortam oluşuyor. Yaklaştırdığım zaman elektronlar onun da üzerine atlayarak yakmaya çalışıyorlar. Şu şekilde tutup yakabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar elimde sıvı azotum var. 1 litrelik bir pet şişenin içerisinde. Ağzını kapatacağım. Hazır mısın? Hazırız. Evet arkadaşlar, hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.